Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere hareketi anlatacağım. Hareket ünitesini iki videoda anlatacağız. İlk videoda hareketin temel kavramlarından bahsedeceğiz. İkinci kısımda da düzgün doğrusal hareketi ve ivmeyi işleyeceğiz. Şimdi hareketi Türk Dil Kurumu sözlüğü şu şekilde tanımlamış. Bir cismin durumunun ve yerinin değişmesi, devinim ve aksiyon. Bizim yapacağımız tanım da bundan pek farklı değil. Cisimlerin konumunu veya durumunu değiştirmesi olarak hareketi tanımlayacağız. Tanımı yaptıktan sonra konuya da hareket çeşitlerini anlatarak devam edeceğiz. İlk hareket çeşidimiz arkadaşlar öteleme hareketi. Cisimlerin konumunu bir noktadan başka bir noktaya değiştirmesidir. Buradaki araba şu an burada, birkaç saniye sonra bu noktadan daha ileride bir noktaya doğru konumunu değiştirmiş olacak. İşte bu hareketi arkadaşlar biz öteleme hareketi diyoruz. Arabaların yaptığı hareket, kuşların, koşan insanların, bisikletlilerin, vapurların, uçakların, uzay mekiklerinin yaptığı hareket arkadaşlar ötelemeye örnek olarak gösterilebilir. İkinci hareket çeşidimiz de dönme hareketi. Cisimlerin bir eksen etrafında yay çizerek dolanmasıdır. Stres çarkı buna çok güzel bir örnek arkadaşlar. Çünkü burada tuttuğunuz nokta aslında bu çarkın dönme ekseni oluyor ve siz çarkı çevirmeye başladığınızda bu eksen etrafında yay çizerek dolandığını görüyorsunuz. Böylece dönme hareketinin güzel bir örneğiyle karşılaşmış oluyorsunuz. Başka örnek vermemiz gerekirse de dönme dolapların, döner kapıların, topların, pervanelerin, araba ve bisiklet tekerlerin, dişlilerin yaptığı hareket arkadaşlar dönme hareketine güzel örnekler. Bunun dışında bir kapıyı açtığımızda aslında kapıya bir dönme hareketi yaptırmış oluyoruz. Yani dönme hareketinin gerçekleşmesi için illa cismin 360 derece dönmesine gerek yok. Şu şekilde belli açılarla yapılan yay hareketlerini de biz dönme hareketine örnek olarak gösterebiliyoruz. Anlaşıldıysa üçüncü hareketim arkadaşlar titreşim hareketi. Cisimlerin iki nokta arasında periyodik olarak gidip gelmesine biz titreşim hareketi diyoruz. Burada hareketin periyodik olmasıyla kastımız hareketin kendini belli sürelerle tekrar etmesi. Yani bu iki nokta arasında saat eşit sürelerle gidip geliyor ve bunu sürekli olarak tekrar ediyor. İşte bu şekildeki periyodik hareketlere biz titreşim hareketi diyoruz. Bu saatin titreşim hareketi yaptığını söyledik. Bunun dışında salıncaklarda titreşim hareketi yapıyor veya bir gitar teline vurduğunuzda tel yukarı aşağı periyodik olarak gidip geldiği için aslında titreşim hareketi yapıyor ve bu hareket sonunda biz sesi üretiyoruz. Bunun dışında cep telefonlarımız çaldığı zaman titreşim hareketi yapıyorlar. Maddeyi oluşturan atomlar örgü içinde aslında titreşim hareketi yapıyorlar. Biz konuşurken aslında ses tellerimiz titreştiği için bir ses çıkarmış oluyoruz. Yani titreşim hareketlerine bu şekilde örnekler verebiliyoruz. Bu noktada cisimler her zaman hareket çeşitlerinden bir tanesini mi yapmak zorunda?
Aslına bakarsanız hayır. Mesela burada yuvarlanan kar topu aşağı doğru dönerek ilerlemekte ve bu dönme hareketini yaparken aynı zamanda konumunu değiştiriyor. Yani öteleme hareketi de yapıyor. O yüzden bu kar topunun arkadaşlar biz dönme ve öteleme hareketini beraber yaptığını söyleyebiliyoruz. Veya bir arı kuşu ileri doğru giderken, yani ötelenirken aynı zamanda kanatlarını saniyede 500 kere çırpıyor. Saniyede 500 kere kanatlarını çırpması aslında periyodik hareket. Yani bu kuş aslında kanatlarına titreşim hareketi yaptırıyor. O yüzden arı kuşunun hareketinde hem titreşim hem öteleme hareketi var. Veya bir salıncak hareketinin biz zaten titreşim örnek olduğunu söylemiştik. Bu salıncak iki nokta arasında titreşim hareketi yapıyor. Bunun dışında yaptığı hareketin yay çizme hareketi olduğunu görüyorsunuz. O yüzden salıncak hareketini dönme hareketine de örnek olarak gösterebiliriz. Bu yüzden salıncak hareketinde dönme ve titreşim hareketini beraber görüyoruz. Hareket çeşitleri bu kadar. Bu noktadan sonra hareketi tanımlamaya başlayacağız. Bunu yapmak için de bazı kavramlara ihtiyacımız var. Bu kavramlardan ilki konum. Tanım olarak konum bir referans noktasına olan yönlü uzaklıktır. Şimdi örnek vermeden önce şunu söyleyeceğim. Konumun yönlü uzaklık olduğunu söyledik. Yani yön belirtiyor. O yüzden konum hareketi arkadaşlar vektörel bir ifade oluyor. Örnek olarak da şunu vereceğim. Haritayı görüyorsunuz. Bu haritada ben referans noktası olarak Sabiha Gökçen'i seçersem etraftaki herhangi bir uçağın biz konumunu Sabiha Gökçen'e göre belirtebiliriz. Gördüğünüz gibi uçak arkadaşlar Sabiha Gökçen'e göre kuzey doğu yönünde. Mesafe olarak da sallıyorum 800 kilometre uzakta olsun. Sabiha Gökçen'den bu uçağa doğru çizdiğimiz bu 800 kilometre uzunluğundaki ok aslında bu uçağın konum vektörü olarak karşımıza çıkıyor. Konumu arkadaşlar X ile gösteriyoruz ve vektörel bir büyük olduğu için de başına bu şekilde bir ok koyuyoruz. Şimdi cisimlerin konumunu belirlemek için illa bir referans noktasına ihtiyacımız var mı? Aslında var. Çünkü biz bu havalimanına göre uçağın konumunu 8 kilometre olarak belirttik ve yön olarak da kuzeydoğuyu söyledik. Ama mesela buradaki Cuma ilçesini görüyorsunuz. Uçağın buradaki Cuma ilçesine olan yönü arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzey batı yönünde oluyor. Yani referans noktasını farklı seçtiğimizde cisimlerin konumunu da farklı şekilde tanımlamamız gerekiyor. O yüzden hareketi tanımlamaya başlarken ilk olarak bir referans noktası seçmemiz lazım. Bununla alakalı isterseniz hemen bir örnek yapalım. Şekildeki ABC araçlarının referans noktasına göre konum vektörlerini çiziniz demişim. Şimdi referans noktası olarak 0'ı kabul etmişim. Bu noktada arkadaşlar A hareketinin konum vektörü 0'dan A'ya doğru çizdiğimiz bu vektördür ve bunu bu şekilde gösteririz. Büyüklüğü de arkadaşlar gördüğünüz gibi 25 metre. B aracının konum vektörünü çizdiğimizde sıfırdan B aracının bulunduğu 10 metre hizasına doğru çizdiğimiz bu ok arkadaşlar B aracının konum vektörü olmuş oluyor. Bunu bu şekilde gösteriyoruz ve bu vektörün uzunluğu da 10 metre.
Ardından C aracının konum vektörünü çizmemiz istenirse sıfırdan C'ye doğru çizdiğimiz bu okta arkadaşlar C aracının konum vektörü olacak. Bunun büyüklüğünün de biz 30 metre olduğunu biliyoruz. Şimdi bu noktada arkadaşlar biz referans noktası olarak sıfırı değil de başka bir noktayı seçseydik bu vektörler farklı şekilde çizilirdi. Mesela C aracının B'ye göre konum vektörünü çizmiş olsaydık, yani referans noktası olarak bu noktayı kabul etmiş olsaydık, bu durumda C aracının konum vektörü bu şekilde karşımıza çıkardı. Uzunluğu da arkadaşlar 10, 20. 20 metre olurdu. Yani C'nin konum vektörünü olduğu gibi değiştirmiş olurduk. Bu yüzden konum belirtilirken öncelikle referans noktasını söylenmesi gerekiyor. Bu anlaşıldıysa diğer bir sorum da şöyle. Şekli görüyorsunuz. Sorumuz da şöyle. Ali, Kerem ve Mustafa şekildeki koordinat sisteminde durmaktalar. Buna göre A 0, 0 referans noktasına göre Ali, Kerem ve Mustafa'nın konum vektörlerini çiziniz. B Mustafa'nın Ali'ye göre konum vektörünü çiziniz. Şimdi A şıkkında bize referans noktası olarak 0'a 0 noktası verilmiş. Yani referans noktamız burası. Referans noktasında biliyorsak Ali'nin, Kerem'in ve Mustafa'nın konum vektörlerini rahatlıkla çizebiliriz. Şöyle ki 0'a 0'dan Ali'ye doğru bir ok çiziyorum. Ali 4 noktasında. Bu nokta arkadaşlar Ali'nin konum vektörü oluyor. Aynı şekilde 0'dan Kerem'e yani 3 noktasına doğru bir vektör çiziyorum. Bu da arkadaşlar Kerem'in konum vektörü olmuş oluyor. Mustafa'nın konum vektörünü bulmak için de 0'a 0'dan Mustafa'ya doğru bir vektör çiziyorum. Bu çizdiğim vektör de arkadaşlar Mustafa'nın konum vektörü olarak karşıma çıkıyor. B şıkkına geliyoruz. B şıkkında bizden Mustafa'nın Ali'ye göre konum vektörü istenmiş. Şimdi Ali'ye göre kelimesi arkadaşlar burada Ali'nin bulunduğu noktayı referans noktası yapıyor. O halde Ali'den Mustafa'ya doğru bir vektör çiziyorum. Bu vektör arkadaşlar Mustafa'nın Ali'ye göre konum vektörü olarak karşıma çıkacak. Bu soruda anlaşıldıysa bu noktadan sonra hareketi tanımlamak için kullandığımız diğer önemli özellikler var. Yani alınan yol ve yer değiştirme. Bunu örnek üzerinden anlatacağım. Diyelim ki siz Çengelköy'de oturuyorsunuz ve canınız sıkıldı, Bebek'e gitmek istiyorsunuz. Arabanıza atlayıp bu mavi çizgilerle gösterdiğimiz yol üzerinden bu şekilde Bebek'e vardığınızı düşünelim. Ve alınan yolu arkadaşlar biz X olarak göstereceğiz. Başında dikkat ettiyseniz bir ok yok. Şimdi alınan yolun yönü nedir diye sorduğumuzda burada aracımız sürekli olarak aynı yönde gitmiyor, görüyorsunuz. Önce sola aşağı hareket ediyor, sonra sola yukarı, sağa yukarı, sağa aşağı, hareketinin yönünü sürekli olarak değiştiriyor. Bu yüzden arkadaşlar alınan yol içinde yön barındırmıyor. Yani alınan yol arkadaşlar skaler bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Yer değiştirme dediğimiz zaman da ilk konumdan son konuma çizdiğimiz bu ok arkadaşlar yer değiştirme vektörü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bizim yer değiştirmemiz kuzeybatı yönünde. Yani yer değiştirmenin arkadaşlar bir yönü var. O yüzden başına ok koyarız. Çünkü yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Yani genel tanım yapacak olursak bir hareketi tamamladığımızda üzerinden geçtiğimiz bütün yolların uzunlukları toplamı alınan yoldur. Harekete başladığımız noktayla bitiş noktamız arasındaki yönlü uzaklık da Yer değiştirmedir. Bunu anlaşılması için şöyle bir örnek vereceğim arkadaşlar. Bu kalemi arkadaşlar önceden belirlemiş olduğum bir konuma yerleştiriyorum. Bu kalemin ilk konumu. Ve kalemi hareket ettirmeye başlıyorum. Bu noktada arkadaşlar kalemin hareketini tam görmemeniz için kamerayı bilerek kapattım. Kalem ne kadar yer değiştirdi diye sorarsam ilk konumdan son konuma 25 cm falan yer değiştirdi. Yani şuraya doğru çizdiğimiz bu ok arkadaşlar bu kalemin yer değiştirme vektörü. Ancak az önce kararttığım kısmı tekrar izlersek gördüğünüz gibi kalem buradan 30 cm öteye direkt bu hat üzerinden gelmedi. Ben kalemi bayağı bir hareket ettirdim. İşte kalem bu noktadan buraya gelene kadar üzerinden geçtiği bütün yolların toplam uzunluğu da alınan yol olarak karşımıza çıkıyor. Anlaşıldıysa bunlar hakkında birkaç tane soru çözelim. Futbolcu A noktasından koşmaya başlayıp B ve C noktasından geçerek D noktasına ulaşıyormuş. Buna göre futbolcunun aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulunuz demişim. Şimdi arkadaşlar aldığı yolu şu şekilde bulacağız. Koşucunun üzerinden geçtiği bütün yolların uzunluklarını toplayacağız. Öncelikle A'dan B'ye giderken bir 90 metre yol aldı. 90'ı yazdık. B'den C'ye giderken bir 120 metre daha yol aldı. Onu da yazdık. Sonra C'den D'ye giderken bir 90 metre daha yol aldı. Bunların hepsini toplarsak arkadaşlar 180 artı 120 300 metre yol aldığını görüyoruz buradaki futbolcunun. Yani aldığı yol arkadaşlar 300 metreymiş. Yer değiştirmesini bulmak için de futbolcunun ilk konumu A noktası, son konumu D noktası. A'dan D'ye çizmiş olduğumuz bu ok arkadaşlar futbolcunun yer değiştirme vektörü ve bu vektörün uzunluğu sahanın uzun kenarına yani 120 metreye eşit. Bu durumda arkadaşlar yer değiştirmenin de 120 metre sağa doğru olduğunu söylememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi yer değiştirme vektörel, o yüzden yönlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Anlaşıldıysa bir diğer sorum şöyle. K noktasından harekete başlayan bir araba şekildeki yolu izleyerek L noktasına geliyormuş. Buna göre arabanın aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulunuz demişiz. Aracın aldığı yolu bulmak kolay. Yapacağımız tek şey önce bir 40 metre yol aldığını görüyoruz. Sonra bir de 30 metre yol almış. Aracın geçtiği bu yolları toplarsak alınan yolu 70 metre olarak buluyoruz. Yer değiştirmeyi bulmak için de aracın ilk konumundan son konumuna doğru şu şekilde bir ok çiziyoruz. Ve bu okun uzunluğu arkadaşlar bize yer değiştirmenin büyüklüğünü veriyor. Bunu bulmak için de gördüğünüz gibi bir üçgen oluştu. Ve burada Pisagor teoremini kullanarak yer değiştirme vektörünün uzunluğunu bulabiliyorsunuz. Yapalım isterseniz hemen. İki kenarın kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşit oluyor. Bu Pisagor teoremidir. İşlemi tamamlarsak Delta x'i buradan 50 metre olarak bulabiliriz. Aslında bu kadar işleme de gerek yok. 3, 4, 5 üçgenin 10 katı olduğunu görüyorsunuz. Hangi yolla giderseniz gidin bu üçgenin geometrisini hallettiğiniz zaman yer değiştirme vektörünün uzunluğunu 50 metre olarak buluyorsunuz. Yani bizim yer değiştirmemizin büyüklüğü de arkadaşlar 50 metreymiş. Bu soruda bu kadar. Anlaşıldıysa bir diğer sorum da şöyle. Daire şeklindeki yolun K noktasından koşmaya başlayan koşucu 2 tur attıktan sonra K noktasına geri dönüyor. Buna göre koşucunun aldığı yolu ve yer değiştirmesini bulunuz diye sormuşum. Bu dairesel yolun etrafında koşucu 2 tur atmış. Koşucunun koştuğu dairesel pistin yarıçapı 40 metre. Eğer aldığı yol için 80 metre diyen varsa ben onlara uzanamıyorum arkadaşlar. Onlar kendilerini bir tokatlasınlar. Çünkü koşucu buradan buraya koşmuyor arkadaşlar. Koşucu bu dairenin çevresini dolanıyor. O yüzden öncelikle dairenin çevresini 2 pi r formülüyle bulacaksınız. Pi'yi 3 alırsak dairenin çevresini biz 240 metre olarak buluyoruz. Ve bu koşucu arkadaşlar bu dairenin çevresinde 2 tur atıyor. O yüzden çevreyi 2 ile çarpacağız ve koşucunun aldığı yolu 480 metre olarak bulacağız. Yani aldığımız yol 480 metre olarak karşımıza çıkıyor. Anlaşıldıysa geçiyoruz yer değiştirmeye. Koşucunun ilk konumuyla son konumu arasındaki mesafeydi yer değiştirme. Koşucu K'dan harekete başlamış, bir tur atmış, sonra bir tur daha atmış ve aynı noktaya geri dönmüş. Başlangıç noktası ile bitiş noktası aynı yer. Yani burada arkadaşlar rahatlıkla şunu söyleyebiliyoruz. Buradaki koşucunun yer değiştirmesi 0 metre. Veya başka bir şekilde söylersek koşucu burada yer değiştirmemiş diyebiliyoruz. Soru anlaşıldıysa bu noktadan sonra hareketin temel özelliklerinden sürat ve hızı anlatacağız. Tanım olarak arkadaşlar sürat birim zamanda alınan yoldur. Hız ise hareketlinin birim zamanda yaptığı yer değiştirmedir. O zaman biz sürati bulmak için arkadaşlar şunu yapıyoruz. Bir hareketlinin hareketi sırasında aldığı yolu hareket süresine bölüyoruz. Böylece arkadaşlar sürati bulabiliyoruz. Bu noktada alınan yol skaler bir büyüklüktü. Yani yönü yoktu. O yüzden biz sürat kavramının da skaler olduğunu söylüyoruz. Ve bu yüzden sürati gösterirken arkadaşlar V'nin başına ok koymuyoruz. Alınan yolu X ile zamanda T ile gösterdiğimiz zaman bu ifadeyi bu şekilde sembollerle gösterebiliyoruz. Hıza geldiğimiz zaman da hareketlinin yaptığı yer değiştirmeyi hareket süresine bölüyoruz. Bu bize hızın büyüklüğünü veriyor. Ancak arkadaşlar yer değiştirme vektörel bir büyüklük olduğu için hız da vektörel bir büyüklüktür. Bu sebeple hızı gösterirken V'nin başına şu şekilde bir ok koyuyoruz. Çünkü dediğimiz gibi hız vektörel bir büyüklük. Bu noktada süratle hızın arasındaki en temel fark da bu. Sürat arkadaşlar yön belirtmez. Yani skalerdir. Ancak hız yön belirtir, vektöreldir. Bu iki kavram birbirine yakın gibi gelse de aslında birbiriyle aynı kavramlar değil. O yüzden ikisini aynı şekilde kullanmayın. Birimlerinden de bir bahsedelim isterseniz. Alınan yolun birimi metre, zamanın birimi saniye. O halde süratin birimi arkadaşlar metre bölü saniye.
Yer değiştirmenin birimi de metre. Zamanın birimi saniye olduğunu söylemiştik. O halde hızın büyüklüğü de arkadaşlar metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Birimlerde anlaşıldıysa yolumuza soru çözerek devam edelim. K noktasından harekete başlayan bir arabanın şekildeki yolu izleyerek L noktasına gelmesi 30 saniye sürüyormuş. Buna göre aracın aldığı yolu ve süratini bulunuz diye sormuşum. Aldığı yolu bulmak kolay. Aracın üzerinden geçtiği bütün yolları toplayacağım. 120 metre yol almış, 60 metre yol almış, bir de 120 metre yol almış. 120, 120, 240, 60'a da toplarsak araç 300 metre yol almış oldu. Aldığı yol 300 metreymiş. Sürate geldiğimizde sürati bulmak için aracın aldığı yolu hareket süresine bölmemiz yeterli oluyor. Araç 300 metre yol almıştı ve bu yolu arkadaşlar 30 saniyede almış. Bu durumda arkadaşlar aracın sürati buradan 10 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Anlaşıldıysa bir diğer sorum şöyle. Yarım daire şeklindeki yolun K noktasından harekete geçen araç 15 saniyede L noktasına ulaşıyormuş. Buna göre aracın aldığı yolu sürati bulunuz diye sormuşum. Şimdi araç arkadaşlar dairesel bir pistin 3/4'ünü alıyor. O yüzden alınan yolu bulurken bu dairenin çevresini bulup 3/4 ile çarpacağız. Çevre arkadaşlar 2 pi r ile bulunuyordu. Pi 3 alıp işlemi tamamlarsak 270 metre buluyoruz bu aracın üzerinden geçtiği pistin uzunluğunu. Yani aldığımız yol 270 metreymiş. Anlaşıldıysa sürati bulmaya başlayalım. Araç arkadaşlar 270 metrelik yolu 15 saniyede alıyormuş. Bölme işlemi tamamlarsak arkadaşlar aracın süratinin de 18 metre bölü saniye olduğunu söyleriz. Yani araç bu yol boyunca her saniyede 18 metre yol kat etmiş. Anlaşıldıysa sonraki sorularda hızı da kullanarak işlem yapacağız. Sorumuz şöyle. Bir koşucu bulunduğu yerden önce 45 metre kuzeye, sonra 60 metre doğuya, sonra da 125 metre güneye 20 saniyede koşuyormuş. Buna göre koşucunun süratini ve hızını bulunuz. Sorumuz bu. Öncelikle kuzey, güney, doğu, batı şeklinde yönlerimizi gösterelim. Koşucu ilk başta 45 metre kuzeye doğru koşmuş. Yani başlangıçta yukarı doğru koşuyor ve 45 metre kadar. Ardından 60 metre doğuya koşmuş. Doğu sağ taraf. Yani koşucumuz sonra sağa dönmüş ve 60 metre koşmuş. En sonunda da koşucu 125 metre güneye koşmuş. Güney gördüğünüz gibi aşağı yönü gösteriyor. Yani koşucumuz aşağı doğru koşmaya başlamış ve toplamda 125 metre koşmuş. Şimdi süratini bulmak için bizim alınan yola, hızını bulmak içinse yer değiştirme ihtiyacımız var. Önce bu ikisini bulalım. Alınan yol arkadaşlar üzerinden geçtiği bütün yolların toplamı. Yani 45 artı 60 artı 125. Toplamda 230 metre koşmuş bu koşucu. Yer değiştirmesine de geldiğimizde ilk başta bu noktadaydı. Son durumda burada. İlk konumdan son konuma çizdiğimiz bu vektör arkadaşlar. Bunun yer değiştirme vektörü oluyor. Bu vektörün uzunluğunu şu şekilde bulacağız. Bunu bir üçgene tamamlayacağız. Ve bakın burası 60 metre.
125'ten 45'i çıkarırsanız burada da 80 metre kalacak. Buradan 6, 8, 10 üçgenin 10 katı olduğunu görüyorum. O halde yer değiştirmenin büyüklüğü arkadaşlar 100 metre çıkacak. Bunu isterseniz Pisagor teoremiyle de bulabilirsiniz. Bu şekilde de hesaplayalım. Delta x'in karesi 60'ın ve 80'in karelerine eşit olacak. İşlemi tamamlarsak her iki tarafın karekökünü alıyoruz ve buradan delta x söylediğimiz gibi 100 metre çıkıyor. Şimdi bizden sürat ve hız istenmiş. Sürati bulmak için arkadaşlar alınan yolu zamana bölmemiz gerekiyor. Şimdi koşucumuz toplamda 230 metre yol almıştı ve bunu da 20 saniyede aldığını bize soru söylemiş. Buradan arkadaşlar koşucumuzun sürati 11,5 metre bölü saniye çıkıyor. Hıza geldiğimizde hızı bulmak için arkadaşlar yer değiştirme vektörünün büyüklüğünü yani 100 metreyi bu yer değiştirmeyi yaptığı süreye bölüyoruz. Buradan da arkadaşlar yer değiştirmemizin büyüklüğü 5 metre bölü saniye olarak çıkıyor. Böylece bu soruyu tamamlıyoruz. Anlaşıldıysa arkadaşlar sırada diğer sorumuz var. Şekli görüyorsunuz. Sorumuzda 90 metre yarıçaplı yarım daire şeklindeki yolun K noktasından harekete geçen araç 30 saniyede L noktasına ulaşıyormuş. Bu şekilde. Buna göre aracın süratini ve hızını bulunuz. Sorumuz bu. A şıkkından başlayalım. Sürati bulmak için arkadaşlar aracın aldığı yolu zamana böleceğiz. Aldığı yol bu yarım daire şeklindeki pistin uzunluğu. Hesaplayalım isterseniz hemen. Yarım daire olduğu için dairenin çevresini ikiye bölüyorum. Pi 3 alarak işlemi tamamladığımda araç arkadaşlar 270 metre yol almış. X için 270 metreyi kullanıyoruz ve bu yolu da 30 saniyede almış. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar bu aracın süratinin biz 9 metre bölü saniye olduğunu söyleriz. Gelelim hızı bulmaya. Araç arkadaşlar başlangıçta K noktasındaydı, bitişte L noktasında. K'dan L'ye çizdiğim bu ok bu aracın yer değiştirme vektörü oluyor. Ve yer değiştirme vektörünün uzunluğu da arkadaşlar 90 artı 90'dan 180 metre. Yani araç sağa doğru 180 metrelik bir yer değiştirme yapmış. O halde hızı bulmak için bu yer değiştirme vektörünü zamana böleceğiz. Araç sağa doğru 180 metre yer değiştirmişti 30 saniyede. İşlemi tamamladığımızda aracın hızı arkadaşlar 6 metre bölü saniye çıkıyor. Yönü ise sağa doğru. Bu şekilde arkadaşlar hızımızın büyüklüğünü ve yönünü bulmuş oluyoruz ve sürat ile hız değerlerinin farklı çıktığını görüyorsunuz. Demeye çalıştığım şeyi gördünüz. Süratle hız aynı şeyler değiller. Bu noktada mesela bu araç şu şekilde tam tur atmış olsaydı sürat için gene bir değer hesaplardık. Ancak araç başlangıç noktasına geri dönerse hızının büyüklüğünün de sıfır olduğunu söyleyebiliyoruz. Anlaşıldıysa eğer bu noktada söylemem gereken iki şey var. Birincisi şu: Araç K'dan L'ye gelene kadar biz süratinin 9 metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Yani bu aracın içindeki hız göstergesindeki değer bize bütün yol boyunca 9 metre bölü saniye gösterecek. Şimdi bakın, hız göstergesi dedim ancak buradaki gösterge bize aracın yönünü söylemiyor. Ve hareketin bu şekildeki yönü olmayan büyüklüğünün biz sürat olduğunu biliyoruz. Yani bu gösterge aslında bize sürati gösteriyor. Yani biz günlük hayatta bu şekilde bir yanlış kullanım yapıyoruz. Buradaki gösterge aslında sürat göstergesidir. İkinci söyleyeceğim şey de şu. Aracın sürati yol boyunca hiç değişmedi dikkat ettiyseniz. Bütün yol boyunca 9 metre bölü saniye olarak kaldı. Peki bu şekilde bir hareket günlük hayatta mümkün mü? Yani bir araç buradan buraya gelene kadar süratini hiç değiştirmeden yoluna devam edebilir mi? Hayır. Önüne bir araba çıktığı zaman yavaşlayacak, önü boş olduğu zaman hızlanacak veya kırmızı ışığa denk gelirse duracak. Yani arkadaşlar aracın sürati sürekli olarak artacak, azalacak, hareketine bu şekilde devam edecek. O halde arkadaşlar biz günlük hayatta sürati bulurken sabit bir süratten bahsedemiyoruz. Günlük hayattaki sürati anlatabilmek için biz ortalama sürat kavramını kullanıyoruz. Aynı şekilde günlük hayattaki hız kavramını anlatabilmek için de ortalama hız kavramını kullanıyoruz. Bunların değerlerini bulmak da çok kolay. Hareketi yaparken aldığımız bütün yolları hareketi yaptığımız toplam zamana bölüyoruz. Böylece arkadaşlar ortalama sürati bulabiliyoruz. Aynı şekilde toplam yer değiştirmeyi de toplam zamana böldüğümüzde ortalama hızı bulabiliyoruz. Bunu isterseniz soru üzerinden örnekleyerek anlatayım. Şekildeki araç yolun KL kısmını 10 saniyede, LM kısmını 6 saniyede ve MN kısmını 4 saniyede alıyormuş. Buna göre aracın ortalama süratini ve ortalama hızını bulunuz diye sormuşum. Şimdi arkadaşlar bakın. Aracın yol boyunca sürati sürekli değişiyor. Dikkat ettiyseniz KL aralığına baktığımda 80 metreyi 10 saniyede almışız. O halde bu aralıkta aracın sürati 8 metre bölü saniye. Aynı şekilde ML aralığında 30 metreyi 6 saniyede almışız. Bu aralıkta süratimiz 5 metre bölü saniye. MN aralığına geldiğimizde 40 metrelik yolu 4 saniyede almışız. Yani bu aralıktaki süratimiz de 10 metre bölü saniye. Bizim yol boyunca arkadaşlar süratimiz sürekli olarak değişti. İşte biz bu bütün hareketi ortalama ne kadar bir süratle aldığımız sorulduğunda biz ortalama sürat kavramını kullanıyoruz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ortalama sürati bulurken aracın aldığı toplam yolu toplam zamana böleceğiz. Şimdi araç öncelikle bir 80 metre aldı 10 saniyede. Ardından 30 metre aldı 6 saniyede. Ardından bir 40 metre aldı 4 saniyede. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar 150 metrelik yol gördüğünüz gibi 20 saniyede alınmış. O halde bu aracın bu yol üzerindeki ortalama hızı 15'i 2'ye böldüğümüzde 7,5 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Ortalama hızı bulmak için de şunu yapıyoruz.
Araç başlangıçta K noktasında, bitişte N noktasında olacak. K'dan N'ye şu şekilde bir ok çiziyoruz. Bu okun uzunluğu arkadaşlar yer değiştirme vektörü biliyorsunuz. Bütün yol boyunca yaptığımız toplam yer değiştirme de bu oluyor. O yüzden bu okun uzunluğunu bulalım. Burada gördüğünüz gibi bir üçgen çıkardık. Üçgenin uzun kenarı 30 metre. Şurası 40 metre ise bu aralıkta 40 metre olacak. O halde bu aralığı arkadaşlar bir 40 metre kalıyor. 30'u 40'ı görüyorsunuz. Dik üçgen. Pisagor teoremini de kullanabilirsiniz ancak 3, 4, 5 üçgenin 10 katı olduğunu biliyorum. O yüzden direkt burada yer değiştirmenin 50 metre olduğunu söyleyeceğim. Ve ortalama hızı bulurken de bunu da bu şekilde göstereceğiz. Toplam yer değiştirme toplam zamana bölünecek. Toplam yer değiştirmemiz 50 metre. 10, 6 ve 4 saniyeden 20 saniye sürüyor. Yani bizim burada ortalama hızımız 2,5 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkıyor. Bu soru tamamsa bir başka sorum da şöyle. Şekildeki araç A noktasından 10 saniyede C noktasına ve C noktasından da 5 saniyede B noktasına dönüyormuş. Buna göre aracın ortalama süratini ve ortalama hızını bulmamız istenmiş bizden. Başlayalım isterseniz arkadaşlar. Ortalama sürati bulurken toplam alınan yol toplam zamana bölünecek. Araç 10 metreden 50 metreye toplamda bir 40 metre gitmiş ilk durumda. Ve bunu 10 saniyede yapmış. Ve ardından 50'den 30'a 20 metre geriye dönmüş. Ve bunu da 5 saniyede yapmış. İşlemi tamamladığımızda da ortalama süratimizin büyüklüğünü 4 metre bölü saniye olarak buluyoruz. Ortalama hız içinde şunu yapıyoruz arkadaşlar. Aracın ilk konumu burası, son konumu burası. İlk konumdan son konuma bir ok çektik. Bu bizim yer değiştirme vektörümüz ve uzunluğu gördüğünüz gibi 10'dan 30'a 20 metre. Yani toplam yer değiştirmemiz 20 metre olacak ve bu yer değiştirme toplamda 15 saniyede yapıldığı için ortalama hızımızın büyüklüğü buradan 4 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor. Bu soru bu kadar. Anlaşıldıysa bu videonun son sorusuna geçelim. Bir araç 900 metre uzunluğundaki bir yolun 3'te 1'ini 6 saniyede, 3'te 1'ini 4 saniyede ve 3'te 1'ini 10 saniyede alıyormuş. Buna göre aracın ortalama süratini hesaplayınız. Şimdi aracın aldığı yol 900 metre ve bunu 3 parça halinde almış ve her parçasının uzunluğunda 300 metre olduğunu biliyoruz. İlk parçasını arkadaşlar 6 saniyede almış, ikinci parçasını 4 saniyede, üçüncü parçasını da 10 saniyede almış. Bizden sadece ortalama sürat istenmiş. Yani şunu yapmamız gerekiyor. 900 metrelik yol toplamda gördüğünüz gibi 20 saniyede alınmış. Buradan bu aracın biz ortalama süratinin 45 metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Bu noktada son olarak şunu söyleyeceğim. Bu aracın sürati bütün yol boyunca 45 metre bölü saniye mi? Hayır. Dikkat ettiyseniz ilk aralıkta 300 metreyi 6 saniyede aldık. Yani buradaki süratimiz 50 metre bölü saniye.
İkinci aralığa geldiğimizde 300 metre 4 saniyede alındı. Yani buradaki süratimiz 75 metre bölü saniye. Son aralıkta da 300 metreyi 10'a böldüğümüzde süratimizi 30 metre bölü saniye olarak bulacağız. Yani yol boyunca bizim süratimiz değişecek. Ancak tüm yol boyunca bizden bir sürat istenirse o zaman işte ortalama sürati kullanıyoruz ve bu soru için bu süratin büyüklüğü 45 metre bölü saniye çıkmış. Bu soruda anlaşıldıysa eğer hareket ünitesinin ilk kısmını burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ünitenin kalan kısmını ikinci bir videoda anlatacağım. Orada anlatacağım şeyler düzgün doğrusal hareket olacak. Yani sabit hızlı hareket. Ardından da ivmeyi anlatacağız ve hareket ünitesini nihayete erdireceğiz. Ancak anlatımımız şimdilik buraya kadar. Zaten videoyu buraya kadar izlediyseniz ne demeye çalıştığımı biliyorsunuz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.